Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hesap tanıtım videosu çekeceğim Brawl Stars. İlk başta hemen gösterelim. En çok kupam 678 25 rütbe. Shelly'mize bakalım. Shelly'de bir tane kostüm var. Saf gümüş Shelly. Aksesuarlar da bunlar. Yıldız gücü. Bunu da 10 seviye yapacağım da parayı biriktiriyorum. Nita'mız 11 seviye. Onun da aksesuarlarıyla yıldız güçleri tam. Sonra burada da bir tek saf gümüş Nita var. Emzimizde öğrenci Emz var. Ondan sonra aksesuarı var. Bir tane yıldız gücü var. Edgar'ımızda kostüm yok. Aksesuarları bunlar. Jack'imizde de kostüm yok. Aksesuarları bunlar. Mortis'te işte bu ikisi var. Aksesuarlar çıkmadı daha. Poco'da da kostümüm yok. Hesabım çok iyi değil çünkü bu oyuna hiç para yatırmadım. Şu an bunları hep para yatırmadan yaptım. Aksesuarlar da bunlar. Surge'ümüzün aksesuarı yok. Kostümü yok. Aksesuarı bunlar. Frank'te de aksesuarlar var. Kostüm almadım daha. Brock'ta bu var. Brock sahilde. Bu güzel kostüm. Aksesuarlar yok. Bella'nın da yok. Bir tane aksesuarı var. Sonra Tara'mızda da iki tane aksesuarımız var yine. Kostüm, bir tane de mavi Tara var. Eve de kostüm yok. Aksesuarlarını da çıkartamadım. Ondan sonra bunlar aksesuarlarımız. Kostümümüz var mı? Yok. Bull'da da Barbar Kral Bull'la defans oyuncusu Bull var. Bu ikisi. Aksesuarımız var. Jessie'de yok. İki tane aksesuarımız var. Dynamike'da da klasik Dynamike'ımız var. İki aksesuarımız var. Bo'da aksesuarımız var mı? Yok herhalde. Evet, yok. Ama bunlar da yok. Rosa'mıza bakıyoruz. Onların da hiçbir şey yok. Rico'da da yoktu herhalde hiçbir şey. Tamam. Daryl'ımızda Mega Kutu Daryl var. Aksesuarlarımız da var. Carl'da domuz bincisi Carl var. Aksesuarlar çıkmadı daha. Pam'de de aksesuarlarımız var. Bibi'de yok. B'de yok. Nani'de aksesuarlarımız var. Griff'de yok. Grom'da kostümümüz yok. Bir tane aksesuarımız var. Ginny geç. Amber'ı 6 seviye yapalım hemen. Sizinle birlikte yaptık. Colette'imizde de bir tane aksesuar var. Lou'da da iki aksesuar var. Ruff'ta aksesuarımız yok. Buzz'da da yok. Ash'te de yok.
Lora'da da yok. 6 seviyelerde aksesuarım yok. Hemen Barley'de vardı. Burada 3 tane kostümüm var. Barley'de. Aksesuarlarımız da bu. Sonra Mr. P'de de yok. Squeak Byron'da var 2 tane aksesuar. Squeak'te iki tane daha var. 8 bite bakalım hemen. Onda yok. Allah. Sonra Colt'ta da 2 tane var. Bir de kostümlerimiz de var. Haydut Colt. Stu'da yok. Aksesuar var mı? O da yok. Piper'da aksesuarımız var 2 tane. Sprout da yok. Max'i de bugün çıkardım daha. Şimdi maçlarımıza geçelim. Max'le oynayacağım biraz. Yarın da kulüp görevi yapma videosu gelecek. Hemen şunları alalım. Yarın da bunu yapacağım.
I'm only here for the trophies.
Kanka videodayım ya, sonra oynayalım. Hemen tek hesaplaşmamıza geçelim. Hesap tanıtım videosu geldi, çok beklediğiniz. Şimdi biraz maç atıp yarın da kulüp görevlerini atacağım. Allah, internetimiz bug'a girdi. Bu arada yeni internetim gelecek 2-3 gün sonra. Sal beni. Sal beni, sal. Gelse la erkekse. Bot. Tamam, bunu aldık. Arkadaşlar bu arada videolarım izleniyor ama like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Mükemmel olur eğer like atıp abone olursanız. Şunu da alalım. Şu an kupa düşük olduğu için botlar geliyor biraz. Aman aman, nereye geldik? Evet arkadaşlar, hesaplaşmadayız. Ya gel şuraya. Öldüm. Tamam, ilk maçımız, ilk winimizi aldık. Kaç kupa oldu? 113. Tekrar oynayalım.
Bu arada Brawl Stars oynayanlar eklesin beni. YouTuber olarak birlikte oynayabiliriz. Çünkü bayağı istek geliyor bana. Hepsini kabul edemiyorum takipçilerimden. Siz isteklerinizi atın, ben kabul edeceğim. Lan! Hayır hayır hayır, yanlış geldim. Geliyor mu hala? Bu arada Max'im bok gibidir, söyleyeyim. Daha iki seviye arkadaşlar, yeni yaptım. Üçüncü oldu. Grom beni alsaydı o tarafa doğru kaçacaktım ya. Arkadaşlar, şu anda bana çok fazla davet geliyor takım kulüp ligleri oynamak için. Onun videosu yarın gelecek. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.